Acaba hiç düşündük mü? Konuşamadığı için su isteyemeyen sokak hayvanlarından sakındığımız bir kap suya yarın bizim de muhtaç olmanın eşiğinde olduğumuzu. Her yaz biraz daha sıcak. Bizler temiz suya her an ulaşabilirken bile zorlanıyoruz. Onlar bir damla su bulabilmek için çaresizce bekliyorlar ve çoğu zaman yanlarından öylece geçip gidiyoruz. Tuhaftır ki koyduğumuz su kaplarından rahatsız olan insanlar bile var. İşte bu yüzden bu canların hakkını savunmak da bize düşüyor. Bugün paylaştığın su, yarın seni susuzluktan koruyacak bir iyilik olabilir. Senin dışarı bir kap su koyman, o canlara nefes olman demek. Bu iyilik zincirine videoyu paylaşarak sen de katıl ve daha fazla kişinin katılmasını sağla.
Evrenin çok güçlü bir yasası vardır. Ne verirsen katlanarak sana geri döner. Bir canı doyurduğunda kendi ruhunu da beslersin. Sokak hayvanlarını düzenli beslemek sessiz dualara ortak olmaktır. Ve o dualar fark etmeden dileklerine dönüşür.
Patilerini yerim senin. Gel. Meow meow. Meow meow. Meow.